İç cepheyi e, tahkim etmek, evet önemli. İç cepheyi tahkim etmekten anlaşılan nedir? Yani bizim iç cephede artık bu sorunu e, devlet stratejisi vesaire neyse, terörsüz Türkiye ise neyse, çatlak ses çıkmaması. Yani iç cephe olarak zımba gibi biz bunu kabul ediyoruz ve aramızda tahkim olmuşuz, ayrışma yok. Terörsüz Türkiye'de doğrudan bununla bağlantı. Peki bunu nasıl tahkim edersiniz? Bunun için neye ihtiyaç var? Toplumsal rızaya ihtiyaç var, değil mi? Toplumsal rıza için neye ihtiyaç var? Soruların, kaygıların olmamasına ihtiyaç var. Şeffaflığa ihtiyaç var. Kafa karışıklığına hiç hiç ihtiyaç yok. E peki işte ne oldu? Yeşil sahalar, bak bağırıyorlar değil mi orada P K K dışarı, hatta bilmem nenin piçleri dışarı diye de küfürler falan var. E, T yirmi dörtte Namık Durukan bunu ayrıntılı yazmış. Evet, e, yeşil saha bir yerde toplumun nabzını gösteriyor. Zaten e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da şöyle bir konuşma yaptığı biliniyor. Yani içerideki konuşması e, kendi M H K'sında. Yani bunu gidin topluma anlatın. E şimdi topluma anlatın. Hadi müziği değiştirdik, dansı da değiştirin deyince toplum değişmiyor. Yıllardır tam da aksini yaptınız değil mi? Yani çözüm süreci bittikten sonrasında acayip bir şekilde ya H D P niye kapatılmıyor diye Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini bile terörist ilan ediliyordu. C H P yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun nasıl resimleri montajlandı, demlendi demlendi vesaire. Bunları söylediniz. Yıllarca çalan müzik buydu. Halay çekenleri, düğünde halay çekenleri gözaltına alıp tutukladınız. E şimdi ha, biz müziği değiştirdik, halayınızı çekin. Olmuyor, çekilmiyor. Çek, çekseler bile işte izin verilmiyor. Bir toplumsal rızaya ihtiyaç var. İç cepheyi tak, tahkim etmek için toplumsal rızaya ihtiyaç var. Toplumsal rıza için şeffaflığa ve hukukla, her yerini hukukla bezemeye ihtiyaç var bu sürecin.